O nedenle bu şekilde küçük parçalara ayırıyorum. Sizin de ayırmanızı tavsiye ederim. Eğer but alırsanız onun da kemiklerini kendiniz çıkartabilirsiniz. Bu şekilde ayırdıktan sonra tepsimin üzerine yerleştiriyorum. Her tarafa eşit dağılacak şekilde yerleşmesine dikkat ediyoruz. Bu arada abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Biberlerimizi de üzerine yerleştiriyoruz. Dağınık bir şekilde. Daha sonra da domateslerimizi üzerine yerleştireceğiz. Gördüğünüz gibi sebzelerimi gayet iri doğradım. Bu şekilde daha lezzetli oluyor. Fırına sürdüğümüz zaman görünümü de harika oluyor. Bu yemeği farklı bir şekilde yaptıysanız ve çok güzel bir sonuç aldıysanız yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Daha sonra da domateslerimi üzerine yerleştiriyorum.